Erzurum'da lebaleb çayları konuşmadık mı? Ve dağların türküler donduran soğuğunu, hür çocuğun gönlüne bayraklarla yazılmış, dünyalar kadar geniş bir ağaç kovuğunu, düşmüş tarihini önceden önce, Zilli memdud olur zamanı kasır, Biter gün,emir hak,ölüm gelince, uçar Hasan, Ali ve dahi Kasır. Şimdi bakıyorum geride kalan bir bitmez tebessüm, bir ipek nefes. Peygamber sevdası sema katında, yıldızlara nispet bir nurani ses. Şair, ne ki can dediğin dünyada, aynalardan renk devşiren bir heves.